Ablalar nasılsınız?
Hoş geldiniz Sayın Bakanım.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Geçmiş olsun.
Size de
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Isparta'nın Sütçüler ilçesine bağlı Çandır köyündeki yangın bölgesinde vatandaşlarla bir araya gelerek sorunlarını ve taleplerini dinledi.
söylemek istemiyorum da bizim.
Şimdi oturacağız. Cumhurbaşkanımız gönderdi. Sizi dinlemeye geldik. Hem geçmiş olsun demeye geldik.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Yangın zamanında orada koordinasyondaydık, gelemedik.
Türkiye'nin tarihinde görülmemiş en büyük afetlerle karşı karşıya kaldığını belirten Bakan Çavuşoğlu, bu afetlerin üstesinden gelirken en büyük gücün millet olduğunu söyledi.
Yani tarihimizde görülmemiş en büyük afetlerle karşı karşıyayız. Bu afetlerin üstesinden gelirken bizim en büyük gücümüz milletimiz oldu. Sizler de Sayın Valimizin de söylediği gibi evlerimiz, bahçelerimiz yanarken bile bizim yangını söndürmek için görev başında olan ormancılarımız, itfaiyecilerimiz ve diğer gönüllülerimiz dahil tüm arkadaşlarımıza yardımcı oldunuz. Rabbim beterinden saklasın.
İhtiyacı olan vatandaşlara AFAD tarafından yaşam konteynerları temin edildiğini kaydeden Bakan Çavuşoğlu, tarımsal kayıpların da telafi edileceğini kaydetti.
Şehit oldular. Muğla bölgesinde de bir genç kardeşimiz yangın söndürenlere su götürürken maalesef vefat etti. Kaybımız var. Yangının tabii hasarları oldu. Antalya'da da, burada da, Burdur'da. Biraz önce Bucak'ın köylerine gittik ve yangının burada meydana getirdiği hasarları yerinde görmüş olduk. Biraz önce valimizden bir bilgi aldım. Burada Sütçüler, Çandır Yazılı Kanyon bölgesinde de yine Şeyhler, Salimler köyüne de girmiş ama çok şükür mahallelere, köylere girmeden yangın durdurulmuş. Hasarlar var. Bu hasarların hepsinin tespiti yapıldı, yapılıyor. Bazen eksiklikler olabiliyor. Hemen hızlıca arkadaşlarımız sahaya giriyor. Sizlerin de destekleriyle bu hasar tespitlerinin tam olarak yapılması önemli. Burada gördüğümüz kadarıyla 9 tane ağır hasarlı ve yıkılmış ev var, konut var. 8 tane az hasarlı var, toplam 17 konut. Ağır hasarlı olanlar, yıkılmayanlar da yıkılacak, yenisi yapılacak. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız, diğer deprem bölgelerinde, afet bölgelerinde olduğu gibi, yine bu bölgelerde, yangının olduğu bölgelerde olduğu gibi arkadaşlarımız yapılacak evler hakkında sizlere bilgi verecekler. Vatandaşımızın isteğine göre, tercihine göre yine gerek isterse evi, yanan evin yerine, gerekse yanında yeri varsa, nerede isterse evlerini yapacağız. Az hasarlı olan evlerimizin de tamir için, yeniden imar için gerekli bütçemiz var. Vatandaşlarımıza gerekli bu anlamda da desteği hasar tespiti yapıldıktan sonra vereceğiz.